Arkadaşlar, şu an Demir 1'deyiz. 5 maçın 5'ini kazandık. Demir 4'ten başlattı galiba. 5 maçın 5'ini kazandık. İkisi autofill'de. 3'ünü mid lane'de oynadık. Bu maç bakıyorum şöyle bir drafta. Bizim takımda 2 tane AP karakter var. Shyvana AD de oynayabilir ama genelde AP vuruyor. O yüzden bir tane Tristana mid zamanı geldi gibi. Çok AP olmayalım. Takımda 2, 1 ya da 2 AP varsa ya da sert bir tek AP varsa, Kennen gibi mesela tek AP olduğunda çok güçlü olan bir karakter varsa Tristana ya da Zed'i midde oynayabilirsiniz. AD karakterlerden midde önerebileceğim Akshan var. Lucian biraz midde oynanabilir. Onun dışında çok fazla AD mid karakter yok. Yone var. Karşımızda Xerath var. Bence bu arada şimdi hem yayındakilere hem YouTube'dakilere söylüyorum. Gerçekten lig kasmak istiyorsanız Tristana en iyilerden birisi. İstediğiniz her şey var karakterde. Sadece AD olması bazen eksi olabiliyor. Ben size birkaç cheese taktiğini de göstereceğim şimdi Tristana'nın. Onları yaparsanız lane'i de çok kolay kazanırsınız. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Tahm Kench top lane var. Xerath mid lane var. Eğer çok skill yiyorum diyorsanız Xerath'tan mesela Tristana'nın hayatta kalabilme özellikleri de rünler sayesinde çok fazla. Second Wind alabilirsiniz. Aynı zamanda da Absorb Life alabilirsiniz. Şimdi bu ikisini aldığınızda hem minyon kestiğinizde hem Xerath size vurduğunuzda bayağı canınız da olacak. Doran's Blade'den de hafif lifesteal gelecek falan filan. Böyle kurtulabilirsiniz. Karşıda çok CC yok aslında. Ben şöyle oynayacağım. Hadi görün diye. Second Wind artı Demolish ile oynayacağım. Demolish'i Tristana'da çok seviyorum. İşte çok burst atan karakter varsa Bomb Plate ile girersiniz. Ama ben Xerath'a mesela ya çok skill yemem diye düşündüğüm için Triumph'la giriyorum. Normalde yüksek elo olsa Absorb Life girerim. Rünler bu şekilde bu maçta. Haberiniz olsun. Let's go. Şimdi Tristana Lethal Tempo karşıda mesela Tahm Kench Warwick olmasaydı, sallıyorum, Viego artı Aurora olsaydı top'ta çok tank olmayan karakterler olsaydı Press the Attack'la oynayabilirdim. Ama şimdi Lethal Tempo ile oynadığım için hemen bir cheese taktiği göstereceğim size. Belki olmayabilir. Başka videoda gösteririm onu da. Ama Tristana level 1'i en güçlü karakterlerden birisi. Hem Q hem Lethal Tempo ile.
Welcome to Summoner's Rift.
Tristana ile bir başlayalım bakalım. Early flat HP, flat diyorum. Early HP unutmayın. 65 HP çok önemli. Çok çok önemli. Rünlerden kesinlikle onu alın.
30 seconds until minions spawn.
Öbür türlüsünü düşünmeyin bile. Arkadaşlar, minik bir ara, sponsorum Pindirim'den şakasız her şeyle karşılaştırabilirsiniz. Türkiye'deki en ucuz ve en güvenilir RP'yi alabilirsiniz. Sevgiler, iyi seyirler. Gidelim karşı karşı ormana bir ward atalım öncelikle. Şimdi midin tam ortasından yürüyüp bunu da göstereyim size. Riskli bu arada. Ben bu riski genelde alıyorum ama bir saniye. Heh, mouse düzelsin. Midin tam ortasından yürüyüp adam şurada da görüyor bizi ama şuradan yürürseniz kuleye gözükmeden buraya totem atabilirsiniz. Karşı jungle'ın nereden başladığını öğrenmeniz sizin için en önemli şey.
Minions have spawned.
3 kamptan sonra gank atabilir jungle'lar ya da scuttle'dan sonra gank atabilir. Bunu takip etseniz zaten midde gank yemezsiniz karşı support çok iyi değilse. Şimdi level 1 cheese tabii ki mid lane kısa olduğu için çok kolay yapılmıyor. Hemen göstereceğim onu da. Her maçta da yapamazsınız zaten. Ve biraz uyutmamız lazım Xerath'ı. Şöyle üstüne yürüyüp skill'ini dodge'lattık. Bir tane CS'i alacağım. Bak CS'i almaya gelecek. Gidiyorum, Q açtım. Auto, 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 auto. Al sana early laning. Lethal tempo artı Q ile bunu yapabilirsiniz. Şimdi üstüne yürüyeceğim. 1-2 auto daha atmaya çalışıyorum. Auto. Düşük elo için en rahat jungle ve mid. Her minyona geldiğinde adama tıklıyorum.
Baut tip 50 Türk Lirası. Chat yapmama rağmen ban yemişim, o nasıl oldu?
O nasıl oldu harbiden ya? Şimdi 2 oldum. Şöyle dibine atlayalım. Yine auto, auto, auto. Hallederiz, dur. Warwick'i hala görmedik. Şimdi 3 olmayı bekleyeceğiz. İlk 3 wave'i bu arada karakterleri ezmek istiyorsanız ilk 3 wave'i pushlayın. Şimdi göstereceğim onu da. Bir yandan chatte ilgileniyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Çok da ezmek istemiyorum şimdi rakibim. Her açığını değerlendirebilirim şu an ama biraz daha rekabetçi olsun. İlk 3 wave'i ittiriyorum. Neden? Çünkü 4. wave cannon wave. Cannon wave geldiğinde...
On the bad guy.
Aha, 3 level gank yedik. Cannon wave geldiğinde wave bize ittirecek. Kule altına ittiremedim şimdi tabi. Warwick bu arada 3 kampını almış. Yukarıdan 3 level gank denedi. Şimdi aşağıdaki kamplarına gidecek. Tabi gankler bazen huzurumuzu kaçırabiliyor.
Where's the action?
Bu wave'in ayarlamamıza göre bize gelmesi gerekiyordu ama şu an bunu başaramadık. Bundan sonrakini yapalım. Zaten zıplamamız yok. Olsun, böyle gankler yemek güzel. Alternatif olarak size de göstermiş oluyorum. <clears throat> Şimdi Warwick'in Blue'da olduğunu biliyorum. Aslında gidip onu deneyebilirim ama Warwick'e çok fazla bir şey pişiremiyoruz. Şimdi bunu kuleye kadar pushladık. Yavaş yavaş burası bize gelecek. Tabi Tristan'ın E'sinden ötürü bazen başarısız olabiliyoruz. Şimdi Xerath şu arkadaki CS'leri almak için auto atak atmaya gelecek birazdan. Sadece last hit atıyorum şu an. Taktiğim bu şekilde. Planlarım var. Şimdi bak, bunları almak için auto atak atmaya gelecek. Atlıyorum abi üstüne. Stun'ı dodge'ladık. Öldük. Ama bak şimdi burada ölmek çok güzel. Neden ölmek çok güzel? Adamın hem flash'ını aldık hem wave bize geliyor. Yani böyle ayarladığım için hepsi bir arada planlı. Gayet iyi. Hem flash yok hem wave bize geliyor. Artık her zaman contestleyebilirim. Adam her geldiğinde. Warwick bot scuttle'ı alma dakikasında bota gank attı. Bu muhteşem, şu an yaptığımız olabilecek en iyi şeylerden birisi. Artık her wave'e geldiğinde rahatsızlık verebiliriz ona.
Tabi Tristana bu taktik için çok verimli değil. Genelde otomatik pushluyor karakter. Warwick bot katıl dedik. Hemen ward'umuzu atalım. Xerath'ta flash yok. Flash olmadığı için şöyle bir E'sini baitleyelim üstüne yürüyüp. Çok atmıyor. Q kes dediğinde atlarız en kötü. Sıkıntı yok ama Nami artı Warwick geldi tabi. Gank yiyeceğimiz belliydi burada. Sakin arkadaşlar, ne oluyor? Büyüyü kaçırdı. Adam bayağı geri düştü. Hem gold'da hem XP'de. Güzel kestik. Güzel kill trade'iydi.
Shooting once, it's probably worth shooting a lot.
Warwick top side'a çıktı. Infomuz yok. Yani Xerath'ın tek defansı E skill'i. Nami hala aşağıda. Böyle E'sini kullandırtmaya çalışıyorum üstüne yürüyerek ama açık vermiyor. O yüzden pushlayalım. Tamam, Xerath açık veren bir oyuncu değil. Bunu kabulleniyoruz. Warwick'i görüyorum wardlar sayesinde. Bir auto atacak. Bir atlayalım üstüne. Xerath'ın dibinden stun yemek sıkıntı değil bu arada.
Gunpowder won't fix. Look out below!
Kuleye vurdum yanlışlıkla ama evet. W nasıl resetlenmedi lan? 6 olup bizi kesebilir. Warwick gelecek kafamıza. <clears throat> Bu abartı bir denemeydi. Adamı yarı HP'de bırakmak da yeterliydi ama Cannon Wave zaten gelen wave. Her türlü yetişeceğiz, bir şey kaybetmeyecek.
Is this blast proof?
Xerath gibi çok dürten karakterlere karşı bu arada Refillable Potion en iyisi. Ekonomi babında. Ekonomi çok iyi.
Sometimes outnumbered, never outgunned.
Şu an için böyle. Ekstra çok bir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Tristana'da en iyi base BF base'i. 1300 gold da atabiliyorsanız atın. Şu an Yuntal Lethal Tempo ile birlikte muhteşem. Ama abi ben fantezi yapacağım diyorsanız şeyi denemenizi tavsiye ederim. Tahsildar üstü Infinity Edge. Artık burayı bir pushlayalım.
Easy peasy.
Xerath'a daha fazla karakterim hep pushladığı için baskı kuramıyorum. Mesela Warwick'i aşağıda gördüm. Hemen top'ta bir aksiyon olmuş. Bakalım. Canı az. Bu wave'i ittirip çıkacak büyük ihtimal ama denemeye değer yine de. Gerçi Tahm Kench'i kesemeyebiliriz. Şu an sıfır item'ım. Kuleye mi vurmak isteyecek?
Walk and talk.
Evet, kuleye vurmak istiyor. Pushladığım için bunları rahat yapabiliyorum. Gördü beni sanırım. Gördün mü? Karar ver artık. Nereye gidiyor? Bir reset de aldık. Okey, Tahm Kench'i aldık. Umarım.
You have slain an enemy.
Hemen lane'ime geri dönüyorum. Xerath iyi pushladı. Bir 3 CS falan kaybedeceğiz. Hala flash'ı yok Xerath'ın. Ortalama flash'lar 5 dakikada geliyor. Adamı kestiğinizde ya da flash'ını attığından sonraki 5 dakikayı düşünürseniz flash yok olarak karar kılabilirsiniz.
Maybe I should shoot faster.
Hemen bir daha pushlamak istiyorum.
Pushlamak en değerli şey bu oyundaki. Haritada özgür olmak istiyorsanız bol bol pushlayın. Ama CS alarak pushlayın. Benim gibi çok istemeyin. Bunları alsak şimdi base atmıştım BF için.
An enemy has been slain.
Ama başaramadık. Benim de ilk oyunum bugün daha. Şimdi pushladık, kaybolduk. Xerath nerede olduğumuzu bilmiyor. W'sunu kestik, Q'sunu kesliyor. Hemen kafasına atlayalım. E'sini dodge'lamaya gerek yok. Dibindeyiz zaten. Yani pushlamanız sadece roam atma anlamına gelmiyor. Gidip erik bile yiyebilirsiniz bu takaslardan sonra. Aşağıda erik yok şu an ama.
Get in my way, I dare ya.
Ha, varmış bak, yiyelim.
An ally has been slain.
Yokmuş. Yine aynı taktiği yer mi Xerath? Pushlayıp kaybolduk. Yok, aşağıya bakıyor. Hemen yolda sıkıştıralım onu. Bakalım totemini atmış mı?
I can eyeball it.
Flash'ı doldu mu? Tam hatırlamıyorum ama ölmüş olması lazım.
You have slain an enemy.
Vision'ın gücü oldu burası. Push ve Vision'ın gücü. Okey, paramız bayağı iyi. Artık base'i koyalım. Ama base'i koymadan önce buradaki fight'a bir yardıma gitmemiz lazım. Geliyorum. Fena bir kapışma dönüyor. Warwick ulti atacak galiba.
An ally has been slain.
Malphite.
An enemy has been slain.
Lan nasıl çaldın öyle, redimedi vardı neyse. AP Malphite mı? Yok. Qmax Malphite. BF'li base. Bu arada Xerath gibi karakterlerden çok dayak yerseniz arkadaşlar, dediğim gibi bir tane MR koymaktan çekinmeyin çantaya.
I just need to point in the right direction.
Defansif oynamak bu oyundaki en iyi taktiktir. Oyunda tutunabilmek, intlememek sizi her zaman öne geçirir. İntlediğiniz de asıl sıkıntı. Bak bu CS'leri almaya gelecek. Skill'lerini attı. Atlayalım kafasına yine ya. Dodge'ladık. BF'i aldıktan sonra damage'im inanılmaz artıyor. Bu arada Tristana'nın E'si bir 3 değil de 5-6 patch önce şöyle bir buff aldı. Crit atabiliyor patlarken. Yani Infinity Edge Yun Tal ikilisiyle böyle 1K falan vurabiliyor. Zaten bu maçta da görürsünüz diye düşünüyorum. Xerath flash'ını bastı. Şuradan bir kere ping dedim. Ben de timer'lar açık değil ama oyunda timer'ları açarsanız şu şekilde göstereyim onu da. Yine top'ta bir aksiyon oluyor. Oraya tıklarken göstereyim size de. Nereden açıyorduk timer'ları, açmayalı 100 yıl oldu.
Enemy has been slain.
Ne oluyor lan? Ha, Warwick oradaymış.
You know it.
Bir kavga daha var. Show Team Frames değil. Show Summoner ne? Nereden lan? Boşa yürüdük buraya ama bir şey kaybettiğimiz yok. Hala wave daha yeni geliyor. Kuşun gücü.
An ally has been slain.
Malphite öldü. Bu agamıza iyice... Ya jungle'a genelde yardım edin. 1-2 CS kaybetseniz de jungle'a yardım etmek oyundaki en önemli şey. Nereden açıyorduk timer'ları ya?
Neyse bulacağım şimdi. 3 CS kaybetmişim ama 2 grab çukkaladık. Ve özellikle Tristana için inanılmaz iyi grablar. Hem de şey aldık ründen. Demolish. Timestamps var. Okey. Bunun flash'ı yok. Bize skill atmıyor. Biraz da tabii rakibinizi tartmanız lazım nasıl bir oyuncu olduğunu. Ben mesela Xerath'ı tartıyorum. Sadece push oynuyor. Orada bir şeyler oluyor. Neyse sonra bakarım buna. Dövüşeceğiz mi ya? Paramı harcayamadım. Hemen küçük bir aralık yakaladım. Xerath'ı botta gördüm. Kuleye vuruyorum.
Where's a
Boş durmuyoruz. 2 grab'ı boşuna almadık. Hemen 2 plate. Çok zenginiz. Ne oluyor? Aha bayıldık ya. Buna flash atmıyorum. Bu garanti ölüm.
Slain.
Flash'tan sonra daha Xerath ultisi var. Uyuduk bir an ya. Kedi miyavladı da dikkatim oraya gitti. Şimdi bot için şöyle bir bakalım. Tristana'da ama erken botu almak çok önemli değil ya. Zaten W'yu güzel kullanırsanız çoğu şeyden kaçarsınız. Ben şöyle tutuyorum time'ları. Mesela Xerath flash attı. Flash'ı pingliyorum. Burada 13.00 yazıyor ya. 5 dakika ekliyorum ona. 5 dakika sonra flash'ı gelmiş oluyor. Flash time'ını tutmak önemli.
An enemy has been slain.
Geliyorum. Birazcık artık agresif oynayalım. Early için yeterince her şeyi anlattık. Burada kavga mı var?
I might just
Bana vuracak o Drake. Alalım Drake'i. Garanti gibi görüyorum. Karşı AD carry ölü. Contestlemez rakip diye düşünüyorum. Xerath pushluyor. Kafasına bir tur atlayalım onu. Çok kötü bir atlama tercihi. Xerath geliyor. Dikkat edin arkadaşlar. Push onda şu an. Xerath aldı push'u. Crit atsan şaşarım. Gerçi %7 şu an.
An enemy has been slain.
Shyvana oynuyor orayı. Tristana'yla her zaman roam atmak iyi değil. Çünkü bir kule canavarı. Yordle'ların çoğu kuleleri sever. Tristana da onlardan birisi. Hemen kulesini yok edelim. Hem E'miz var. Hem Demolish var. Bence özellikle bu elo'larda bu karakteri oynamanız lazım chat. Bakıyorum Tahm Kench'in canı az. Hemen roam atıyorum. Tristana kule, roam hepsinde var yani. At bir Q. Ay. O neydi ya Malphite?
You have slain an enemy.
O neydi ya? Q atsan yeterdi kral.
fly.
Bir de you will lose diyor.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Oy.
Time for some and redeploy.
Ya belki erken ulti atabilirdim de.
Killing.
Çok iyi oynayamadık burayı. Anti. Şimdi kuleyi aldığımız için çok da zenginiz bir yandan. Top'a da bir teleport atmak istiyorum. Top kuleyi de istiyorum. Tristana kule canavarı. Her şeyi isteyin bu karakterle, böyle aç gözlü bir günah işleyen bir hayvan gibi düşünün. İşte o zaman durdurulamaz bir hale geliyor. Ha, burada Tahm Kench var ama o biraz sıkıntı. Tahm Kench'e şu an bir şey yapamayız. 3 item'da.
Winners don't duck.
Boş bir TP oldu. Ben nedense Xerath burada diye Tahm Kench bir de gider sandım ama
Team has destroyed a turret.
Demirde olduğumuzu unutuyoruz. Ultiyi kullansa mıydın acaba? Orada Malphite'ı cezalandırmam gerekiyor chat. O bilmiyor büyük ihtimal bunu ama o kötü gameplay'inden ötürü, kötü ultisinden ötürü
Probably worth shooting a lot.
cezalandırmamız gerekiyor. Bir de şöyle bir ward bırakalım. Şurada bir pusu o zaman. Bakalım açılacak mı? Açılmıyor. Şimdi Nami'de tempo var.
Blast them!
Çok özel şeyler yapmıyorum farkındaysanız. Sadece bildiğim için çok öndeyim. Nami açılıyor. Pantheon yaklaştığında agresif oynayabiliriz. Ya da ben aşağı mı gitsem? Oraya ward attı bence.
Sometimes outnumbered, never outgunned.
Vay şerefsiz. Nami'nin kafayı atlayabiliriz ya şu an. Pantheon da atlıyor. Şu an yani inanılmaz güçlü durumdayız. Bak EM crit atsaydı Allah trap'e mi atladık?
Is that gun full size?
Tris fena güçlü ya. Bir de Infinity bitirdiğimi düşünsenize. Bota para harcamayın bu char'da dediğim gibi. Erken Infinity bitirmek inanılmaz önemli. Hatta ründen bile bazen hani bota para harcamamak için ründen bile botla girenler oluyor. Şimdi kule canavarı olduğumuzu hatırlayalım. Grub'lara yardım ettik. İki grub'ın da burada gücünü göreceğiz. Kulelerden aldığınız kaynaklarla aslında Tristana ile maçı taşıyacaksınız. Wave yok agalar, sakin. Bizimkiler çok heyecanlı. Kule canavarı. Tak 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 tak. Bence dediğim gibi bu karakteri öğrenin. En iyi bu karakterle elo kasarsınız. Ve kolay. Yani W'sünün bazı cast'leri çok zor. Onları yaparsanız mesela W'süyle Malphite ultisi dodge'layabilirsiniz. Vi ultisi dodge'layabilirsin.
Point blank Is the only blank I like.
Bu neydi ya?
Falling back.
Her şeyi dodge'layabilirsiniz. Xerath'ın E'sinden stun yersin. Hook'ları da dodge'larsın. Sadece tek clutch olayı o.
There's a sword for making This is it.
Yine bot almıyorum dediğim gibi. Bota çok gerek yok. Şimdi vurduğum damage'in haddi hesabı olmayacak. Şimdi neden Tristana oynayın demek istediğimi anlayacaksınız. Infinity'yi aldıktan sonra Q yokken saldırmayın ama kimseye. Q'suz şu an 0 attack speediz.
Maybe we should shoot faster.
E'nin crit vuruşunu da görün. Aynı zamanda da görün istiyorum. Şimdi Xerath'la bir 1v1 atalım. Damage'ı görün diye.
Watching our backs.
Şöyle üstüne gidelim. E'sini kullanacak. Yamuk attı, helal olsun.
Overwatch.
Şöyle atlıyorum. 1, 2,
Who wants some?
Enemy has been slain.
3, 4. Bak 1K crit attı, gördünüz mü?
Your team has destroyed a turret. Double kill. Aced.
Ace falan attık.
An enemy has been slain.
Bizim takım da fena oynuyor ya bu maç. 15 FF verebilir rakip ama anlatabileceğim her şeyi anlattım.
Ally has been slain.
Now you see 'em. Now you don't.
Infinity Edge ile birlikte E'si çok fena crit atabiliyor Char'ın. 2, 3, 4. Gördünüz mü E'nin damage'ını? O buff'tan sonra Infinity Edge ile birlikte Infinity Edge alana kadar dünyanın en bencil oyuncusu olup Infinity Edge ile herkese tek atabilirsiniz.
Time to rearm and resupply.
Edge ile, Infinity ile. Mid'de fight var. Hemen arkaya bir TP bakabiliriz. Warwick derinlere iniyor.
An enemy has been slain.
I just need a point in the right direction.
Ah, trap'e bastım.
Think again.
Bana gerek kalmadı bile, çıktılar. Nami nereye çıktı ya? Burada bir yerde olabilir mi?
On lookout.
Yukarıdan mı çıktı, aşağıdan mı? Neyse yaralım. FF verdiler zaten. Aha!